Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da en pahalı item of the month'ları listeledim arkadaşlar. Bugün sizlerle en pahalı beş tane item of the month'a bakacağız arkadaşlar. Sırasıyla liste haline getirdim arkadaşlar bunları ve sizlerle bugün tartışacağız. Bakalım bunlar fiyatlarını hak ediyorlar mı? Bunlara bir göz gezdireceğiz arkadaşlar. Tabii ki bilmediğiniz item of the month'lar da var bu listeye. Bu item nasıl girebilir diyeceğiniz item of the month'lar da var. Şimdi bunları hep beraber zaten göreceğiz. Önümde bir liste var. beş listelik listemiz var arkadaşlar. Bunlara hep birlikte bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş diye en ucuzdan en pahalıya doğru yol alacağız arkadaşlar. O zaman fazla uzatmayayım. Ondan öncesinde arkadaşlar sizlere bir şey demek istiyorum. Videolara bu aralar gerçekten az bir like sayısı geliyor arkadaşlar. Lütfen videolara like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında da Discord var arkadaşlar. Tayfanın Discord'u var. Oraya da gelirsiniz. Çok sevinirim. Dediğim gibi videoları çok az sayıda like geliyor. Yani like'larınızı atarsanız da çok sevinirim. Çok makbule geçer arkadaşlar. Tamam, neyse o zaman videoya geçelim. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk dünyamız magplant ile alakalı ilk eşyamız, yani bu listenin içerisindeki en ucuz item of the month'umuz arkadaşlar magplant. Magplant şu anda fiyatı kırk yedi D L arkadaşlar. O civarlarda geziyor. kırk altı kırk yedi D L civarında geziyor arkadaşlar. Peki bu eşyanın bu kadar pahalı olmasının sebebi ne? Burada da gördüğünüz gibi zaten bakın adam şu an yan çarlar otoda falan diyor. Magplant'i aynen bu şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. Oto yapmak isteyenler alıyor. Onun dışında B F G açmak isteyenler alabiliyor arkadaşlar. Yani türlü türlü şeyler var. Gördüğünüz gibi sell kırk yedi D L kırk V L falan diyor. <laughs> Hay maşallah falan diyorlar. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar oto açmak isteyenler bu eşyayı satın alıyorlar. Bu eşyayı almadan oto yapamıyorlar. Onun dışında B F G açmak isteyenler veya işini kolay yapmak isteyenler, daha rahat farm yapmak isteyenler ve Magplant'i alıyorlar ve gerçekten de yararlı bir eşya arkadaşlar. İki tane Magplant'iniz olduğu takdirde oto açabiliyorsunuz ama ben size önermiyorum. Oto illegal bir şey, haberiniz olsun. Ban yersiniz, sonra sıkıntı çıkabilir. O zaman dördüncüden devam edelim arkadaşlar. Magplant zaten hepimizin bildiği pahalı item of the month'lardan birisi. Bunu geçtik fakat daha pahalılar da var. Merak etmeyin, şimdi geliyoruz onlara da. Evet arkadaşlar, sıradaki eşyamız Rayman's Fist arkadaşlar. Rayman's Fist'in pahalı olmasının sebebi aynı Magplant gibi farmlarınızda size yardımcı oluyor arkadaşlar. Rayman's Fist'in şu an net değeri yüz on dört D L civarında bir şey arkadaşlar. Şu anda şurada zaten Fist for falan dedi. Ray for falan diyorlar. Bakalım canlı canlı bir şekilde fiyatlarını öğrenmek istiyorum. yüz dokuz ila yüz on arası. Ben yüz on dört D L dedim. Bu adam yüz on bire falan satıyor. İşte bu şekilde ucuza pahalıya falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yüz on ile yüz on beş falan o D L civarında arkadaşlar geziyor Rayman's Fist'te. Raymans'ın da olayı arkadaşlar blokları yan yana üst üste veya çapraz bir şekilde üçlü şekilde kırabiliyor. Yani şu gördüğünüz adam yanınızda gezen bu Rayman arkadaşlar. Mesela burada üçlü blok var, bir iki üç diye buraya kadar arkadaşlar bir iki üç bu şekilde bunları şuraya dokunduğunuz takdirde bu üçünü birden kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Raymans bu şekilde zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ben öylesine bilmeyen vardır diye belki de açıklayayım dedim arkadaşlar. Raymans'ta mesela iki tane magplant alıp bir tane Rayman alırsanız deli gibi oto yapabiliyorsunuz, <laughs> haberiniz olsun yani. Bu şekilde de Rayman da güzel bir eşya diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Dördüncü sıraya da geçiyoruz. yüz on dört D L ile Rayman da dördüncü sırada dediğim gibi. İlk üçe giriyoruz arkadaşlar. İlk üçte eminim ki çoğunuzun bilmediği eşyalar var buralarda. Şimdi bunlara geçelim direktmen. Hadi üçüncü sırayla devam edelim. Evet arkadaşlar, bu eşyanın dünyası yoktu. Yani şu anki sırada olan eşyanın ismi arkadaşlar Genius Lamp Blue olan arkadaşlar. Bu eşya yüz otuz beş D L, şu anki net fiyatı yüz otuz yüz otuz beş D L, yüz kırka falan da çıkabiliyor arada. Bu eşya arkadaşlar aynen şu şekilde göstereyim size burada. Bu Genie dünyasına gittim, orada kimse olmadığı için gösteremedim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle bir binmelik bir şey arkadaşlar. Genius Lamp bir işe yarıyor mu onun hakkında hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi burada sold yüz on D L diyor. yüz ona satıldı falan filan diyor. Eğer ki ucuza satıyorsanız yüz kırkın altında mesaj atın falan diyor. Yani yüz otuz D L civarında bir şey arkadaşlar. Bunun da fiyatı yüz altmış beş D L'ymiş ilk başlarda burada yazılanlara göre. Ondan sonra yüz kırk falan satıp mesela Yellow'un da üç yüz doksan V L'ye satıyorlar. Yellow daha ucuz. Bunun red'i var bir de, onlar daha ucuz ama en pahalısı Blue arkadaşlar. Blue da gördüğünüz gibi burada yüz on yüz kırk D L civarında bir fiyata sahip arkadaşlar. Genius Lamp Blue. Bu da üçüncü sırada listemizde, üçüncü sırada. Şimdi o zaman ikinci sıraya geçelim bakalım arkadaşlar. Evet, bu arada sizlere bunların çıkış tarihlerini de söyleyeyim arkadaşlar. Magplant beş bin arkadaşlar Şubat iki bin on sekizde çıktı. Rayman's Feast arkadaşlar Ocak iki bin on sekizde çıktı. Bu Genius Lamp dediğim o az önce bahsettiğim lamba Mayıs iki bin on dokuzda çıktı arkadaşlar. Ve şimdi geldik ikinci sıraya. İkinci sıradaki eşyamız gördüğünüz gibi Hellfire Horns arkadaşlar. Fakat bu da aynı şekilde Ruby olandan. Bunda mesela Blue olandan ya, bu Ruby olandan arkadaşlar. Bunun da çıkış zamanı Nisan iki bin on dokuz arkadaşlar. Yani Nisan iki bin on dokuzda bunun da çıkışı olmuş. Bunun D L miktarı yüz altmış beş D L civarında arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yüz altmış yüz altmış iki D L, yüz yetmiş D L, yüz yetmiş D L falan bu şekilde yüz altmış yüz yetmiş D L arasında oynuyor arkadaşlar Hellfire Horns'ta. Ama dediğim gibi bu da Ruby olandan arkadaşlar. Ruby olan, şu an bu gördüğünüz Ruby olandan. Bu sadece bu kadar pahalı. Diğerleri ucuz. Nedenini ben de bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlarda yazabilir. Şimdi son sonuncuya geldik arkadaşlar. Evet, bu gerçekten çok çok pahalı bir eşya.
Item of the Month'ların arasında ben ilk başta gördüğüm zaman oha çüş dedim yani, bildiğiniz çüş dedim yani, gerçekten çok pahalı bir eşya. Şimdi zaten göreceksiniz. Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Şu anda üstünde duruyorum. Hover Nature Drone Gold olan arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz zaten resimde. Bunun fiyatı arkadaşlar altı yüz D L. Evet, yanlış duymadınız, altı B G L civarı bir şey bunun da fiyatı. Hemen şöyle panodan bakalım kimler kaça satıyor. Gördüğünüz gibi Sell G Drone yedi B G L'nin üstünde satıyor. Highest offer diyor altı yüz yirmi diyor. Golden Drone for altı yüz on beş diyor. Sell Real Golden Drone altı yüz yedi yüz elli D L falan diyor. Yani bu civarda altı yüz elli yedi yüz D L arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bunun da çıkış şeyi e, söyledim mi bilmiyorum ama tekrardan söyleyeyim. Bu da iki bin on dokuzda çıktı arkadaşlar dediğim gibi. Evet arkadaşlar, Item of the Month'larda bu şekildeydi. Yani gerçekten garip yani, bir Item of the Month'un abi mağazaya iki yüz K Gems'e konulan, tabi bildiğiniz gibi önceden de iki yüz K Gems'i, şu an üç yüz elli K Gem. Mağazaya iki yüz K Gem'e konan bir eşyanın zamanlar içerisinde altı yüz D L olması gerçekten çok ilginç ya. Cidden çok ilginç bir durum. Yani bu Hover Nature Drone Golden olan altı yüz D L. Hellfire Horns Ruby yüz altmış beş D L. Tamam hadi Rayman'la Magplant'ı anlıyoruz. Bunlar işe yarayabilecek eşyalar. Fakat bu Genius Lamp, Hellfire Horns, Hover Nature Drone, bunlar ne işe yarıyor abi? Ben size soruyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Benim düşüncem abi sadece görünüş. Eğer ki biliyorsanız bir özel bir eş etkisi falan filanı varsa arkadaşlar bunları yorumlarda belirtin. Öğrenelim. Hepimiz öğrenelim. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun ama videonun başında dediğim şeyi tekrardan söylemek istiyorum size arkadaşlar. Bu aralar gerçekten ama gerçekten like sayılarımız düştü. Umarım bu videoya güzel bir like gelir. Yani yüz elli like benim gönlümden geçen rakam ama yüz like'ın üstünde atarsanız da hepinize çok teşekkür ederim. Atanlara da çok teşekkür ederim. Atmayanlara da çok teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.